Herkese merhaba. Yapı F X tarafından hazırlanmış olan güne başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Bugün özellikle e, borsalardaki yaşanan sert düşüş ve petrol yükselişinden bahsediyor olacağız. Ardından tabii ki Bitcoin'in Avustralya e, etkisinden, e, altının nasıl bir fiyatlama gösterdiğinden e, bahsediyor olacağız. Genel hatlarıyla tabii ki kritik bir e, sürece girmiş olduk Rusya açıklaması sebebiyle. Dolayısıyla bunların tamamına değinmemiz gerekiyor.
Şimdi e, endekslerde yaşanan düşüş ile e, başlayalım. Bakın e, görmüş olduğunuz gibi DAX iki bin yirmi yılında görmüş olduğumuz tepe noktasına e, kadar düşüş göstermiş durumda. Bakın burada çok kuvvetli bir sert düşüş görmüştük. E, burada bildiğiniz üzere Covid on dokuz e, vakalarının başlangıcı ve borsaların çöküşü söz konusuydu. Şimdi geri çekilme gösteriyoruz endekslerde ve bunun da temel sebebi Rusya'nın yapmış olduğu açıklama. Rusya'nın yaptığı açıklama şu yönde: Polonya ve Bulgaristan'ın e, doğalgaz aktarımı kesildi. Bunun e, sebebi olarak da ruble ile ödeme yapmanın reddedilmiş olması gösterildi. Şimdi Putin ve ekibi diyor ki, hatırlarsanız Mart ayının ortalarından itibaren bu konuşmaları gerçekleştirmeye başlamıştık. Rusya ruble ile ticaret yapmak istiyor. Ruble ile ödemelerin yapılmasını istiyor. Kendisi de zaten ruble ile iki tane ödeme gerçekleştirdi diye e, o zaman açıklamıştık. Bundan yaklaşık beş hafta önce kadar. Şimdi e, bu süre zarfında her seferinde şunu vurguladık. Doğalgaz konusunda onaylayacak mı Avrupa, onaylamayacak mı? Onaylamadığı takdirde Rusya beklenen sert tepkiyi verecek mi? Şimdi görüyoruz ki ilk tepkiyi verdi. Polonya ve Bulgaristan'a e, gaz aktarımını kesti. Şimdi şunu e, belirtelim. Her iki ülke de mevcut şartlar altında e, Rusya'nın gazına bir süre daha ihtiyaç duymayacaklar. Yani e, baktığınız zaman bir problem yaşamayacaklar üretim açısından e, bakınca. Ama piyasa borsalarda neyi fiyatlıyor sorusunun karşılığı şu. Piyasa borsalarda diğer Avrupa ülkeleri de ruble ile ödemeyi reddettiği için Almanya'da dahil olmak üzere diğer Avrupa ülkelerinin yine doğalgazının kesilme ihtimalini değerlendiriyor. Şimdi hafta başında e, ne demiştik hatırlayın. E, doğalgazın geçtiğimiz haftanın da bu arada ortalarında yine aynı şekilde söylemiştik. Doğalgazın Almanya tarafında kesilmesi bir süre e, Almanya'yı idare eder ama sanayiye kilit vurmaya sebebiyet verecek kadar kuvvetli bir e, problem bu. Doğalgaz problemi bu kadar ciddi bir problem. Bunu göz ardı etmemekte fayda var. Şimdi bu süre zarfında e, şunu hatırlatalım. DAX bunu fiyatlıyor ya da Avrupa hisseleri bunu fiyatlıyor. Amerika'ya bunun yansıması gerçekleşiyor. Neden? Çünkü Avrupa hisseleri şunun farkına varıyor. Doğalgaz kesilirse Avrupa doğalgazı sağlama açısından problem yaşamaya devam eder ise o zaman e, Hisse senedi piyasalarında, özellikle sanayi sektöründe, üretimde, ekonomik büyümede bunlar böyle zincir halinde devam ediyor. Zincirin halkaları halinde devam ediyor. Bunların tamamında problemler yaşanacak. Bu problemler yaşanmaya devam ettiği sürece endeks almanın bir ya da bir hisse senedi almanın manası var mı? Yok. Bu küresel bir kriz yaratabilir. Dolayısıyla e, yansıması olarak da DAX tarafında düşüş görüyoruz. Şimdi Nasdaq tarafında da benzer şeyler görmüyor muyuz? Evet, görüyoruz. Çünkü Nasdaq tarafında hem bunun e, yansımasını hem de e, Alphabet'te beklentiler karşılanmadı. Diğer taraftan e, doğrudan Google'ın, Alphabet'in bir kurumu olan Google'ın e, Rusya'daki beş yüz milyon rublesine el konuldu Rusya tarafından. Yani yapılan yaptırımlara karşılık da vermeye başladı Rusya. Geçtiğimiz haftadan bu yana önemli karşılıklar veriyor. Ee, doğal olarak da yansımalar görmeye devam ediyoruz. Endekslerde düşüş görmeye devam ediyoruz. Şimdi ons altın bundan e, etkilenmedi. Neden etkilenmedi sorusunun karşılığını bulmamız lazım. Bakın, birincisi ons altın bir panik fiyatlaması yapmıyor. Ons altın merkez bankalarını fiyatlıyor. Hisse senetlerinde ise bir panik fiyatlaması var. Nasıl devam edeceğini görmek istiyor. Altın tarafına talep oluşturulmadı. Neden? Çünkü Amerikan doları değer kazanırken söylediğimiz şey neydi? Fed şiddetli faiz arttıracak. Ne dedik? Avrupa Merkez Bankası faiz arttırma e, yoluna doğru gidiyor. Şimdi bunlar yukarı yönlü hareketlilikleri e, kısıtlayan, aşağı yönlü hareketlilikleri destekleyen unsurlar. Yani e, basitçe ons altının düşüşü e, ön planda kalabilir Fed ile. Ön planda kalabilir Avrupa Merkez Bankası ile. Bu sebeple Rusya'nın atmış olduğu adım somut bir sonuç vermediği sürece ons altında doğrudan fiyatlamasını görmek için erken. Yani ons altın burada sıkışmaya devam edebilir. Dün de zaten söylemiştik, sıkışık bir fiyatlama. Bugün de gördüğünüz gibi sıkışık bir fiyatlama, tedbirli olmanızda fayda var. Ama petrol sıkışık bir fiyatlama değil. Petrol gördüğünüz gibi sert bir tepki verdi. Doğalgaz fiyatları fırlayabilir. Petrol fiyatları bu e, belirsizliği fiyatlamalı diyerek piyasa doğrudan Amerikan tipi petrolde de Brent'te de yukarı yönlü fiyat hareketini desteklemiş oldu. E, bu arada biz bunların tamamını e, zaten bültenlerimizde aktarıyoruz ve e, Alper Bey'e de, özellikle Alper Bey'e de diğer yatırımcılarımız ve takipçilerimiz arasından kendisine özellikle çok teşekkür etmek istiyorum. Hem e, pür dikkat dinliyor, hem bunların tamamını e, okumaya özen gösteriyor ve aynı zamanda e, bazı Eksikliklerimiz ya da e, bazı günlerde yaptığımız hatalarımız olduğu zaman da bizleri düzeltmek için de uyarıyor. Kendisine bizi geliştirmek için vermiş olduğu çaba ve aynı zamanda e, bize vermiş olduğu destek sebebiyle de teşekkür edelim buradan hazır yeri gelmişken. Petrolden de e, petrol yükselişinden de daha önce zaten e, bahsetmiştik. yüz iki seksen kademesi, yüz bir altmışı açtık, yüz iki seksen kademesi hedeflenebilir konumda. Tedbirli olduğumuz takdirde daha fazla yükselişi e, kazanca çevirme olasılığımız söz konusu olabilir. E, bu konuda e, daha önce de söylediğim gibi Rusya'nın atmış olduğu adımlar, e, diğer ülkelerin vereceği tepkiler çok çok önemli. E, bu konuda mümkün olduğunca seksen dokuz günlük hareketli ortalamaya yaklaşan petrol fiyatlarının alım fırsatı yaratabileceğini hatırlayarak ilerlemek gerekir. Şimdi Bitcoin tarafına geçiş yapalım ve Bitcoin tarafındaki önemli konumuza değinelim. Şimdi dün Bitcoin sert bir düşüş gösterdi. Çünkü bugün aslında Türkiye için sabah saatlerinde Avustralya'nın bir E T F başvurusunun onaylanması bekleniyordu. Ama dün e, Avustralya tarafından gelen açıklama, C B O E'den gelen açıklamaya göre E T F başvurusu süresiz bir şekilde askıya alındı. Bu ilk etapta bir milyar dolarlık bir aslında boşluk yaratıyor. Bakın şöyle düşünebilirsiniz E T F başvurularını. Ee, şimdi siz Bitcoin almak istiyorsunuz ya da Ethereum almak istiyorsunuz. Güvenceniz neresi? Güvence yok. Değil mi? Yani güvence o borsa. Borsanın kendisi ya da aracı kurumun kendisi. Ee, Yapı F X'ten Bitcoin alım satımı gerçekleştirebilirsiniz. İşte Ethereum, Dogecoin gibi coinlerin e, alım satımını gerçekleştirebilirsiniz. Ya da Binance gibi, Bittrex gibi, e, işte B T C Türk gibi bazı kurumlar var değil mi? Bu borsalardan alım satım yapabiliyorsunuz. Ama şimdi, şimdi bir birey olarak, bir yatırımcı olarak düşünün. Bir ülkenin kendi borsasından mı bunu yapmak istersiniz? Yoksa bir kurumdan mı bunu yapmak istersiniz? Tabii ki maliyet analizi yapmanız gerekiyor. Daha düşük maliyetle gerçekleştirmek istersiniz. Ama eğer siz kurumsal bir firma iseniz, yani bireysel olarak yapmıyorsanız bunu, maliyetlere bakmazsınız. Güvenilirliğe bakarsınız. Çünkü yüz milyonlarca dolar aktarıyorsunuz oraya. Milyarlarca dolar aktarıyorsunuz oraya. Yani bu öyle yüz bin dolarlık, iki yüz bin dolarlık bir tutar değil. Ee, ve aynı zamanda siz işte e, komisyonu bunun ne kadar diye bakmıyorsunuz büyük bir kurum haline geldiğiniz zaman. Şimdi E T F başvurularının da önemi burada aslında. Yani Grayscale gibi, BlackRock gibi ya da işte Da bunun gibi kurumlarda Berkshire Hathaway gibi bir firma e, gidip de yatırım yapacaksa emin olun bu fonlar üzerinden gerçekleştirmek onlar için daha mantıklı hale geliyor. Korumalı çünkü. Şimdi bu sebepten e, kaynaklı olarak e, maliyeti onlar zaten bankalarla olan anlaşmaları, borsalarla olan anlaşmaları sebebiyle maliyeti zaten minimuma indirgiyorlar. Dolayısıyla bu gibi anlaşmalar ertelendiğinde yatırımlar erteleniyor aslında. Avustralya'dan yatırım ertelenmiş oldu. Dün sert düşüşümüzün aslında sebebi bu Bitcoin'di. Bu gibi gelişmelere zaten e, önlem alamazsınız. Onu söyleyeyim. E, önle, yani alabileceğiniz önlem stop loss. E, sadece bir seviye belirlersiniz. Daha fazla zarar etmeyi engellersiniz. Onun dışında bir e, önlem alamazsınız. Yani bu olayı ben önden e, haber alayım. İşte acaba C B O E e, onaylayacak mı onaylamayacak mı? E, bir bilgi alamazsınız. Dolayısıyla bu gibi düşüşlerde ana yön e, yönünde bir haber geldiğinde piyasa daha hızlı hareket ediyor kripto birimlerinde. Bitcoin gibi birimlerde. Yani dün ne dedik mesela, kırk iki bin doları aşamazsak otuz sekiz bin dolara sert düşüş için sebep ararız. E, kırk iki bin doları aşamadık. otuz sekiz bin dolara Avustralya sebep oldu. E şimdi bu gibi durumlarda e, tedbirli yaklaşımımızı sergilememizin zaten sebebi bu. Şimdi daha fazla düşüş yaşayabilir miyiz? Evet, daha fazla düşüş yaşayabiliriz. Ana yönümüz aşağı. Orta vadeli bir miktar daha düşüş görmeyi bekliyor piyasa. Bankalar otuz bin dolara kadar düşüş bekliyor. Şimdi bu evrede de doğal olarak yapabileceğimiz geri çekilmeler e, açısından artık daha dar bir alanımız kaldı. Alım fırsatı için uzun vade adına değerlendirebiliriz. Şimdi Euro dolar tarafına e, geçiş yapıyorum. Şimdi e, bazı konularda açıklama yapmam gerekiyor. E, çünkü son dönemde bu konuda sorular da arttı e, yatırımcılarımızdan. Şimdi birincisi, daha önce bunu çok defa anlattım ama tekrar hatırlatayım. Dolar endeksi yükseliyor diye Euro dolar düşmez. Sterlin dolar düşmez. Dolar Japon yeni yükselmez. Bakın, bu paritelerdeki hareket sebebiyle ortalaması alınıyor ve dolar endeksine yansıyor. Yani siz burada gördüğünüz düşüş, bakın Euro dolarda gördüğünüz düşüş, dolar Japon yenindeki Euro dolar yüzde elli yedi nokta altı gibi bir etkiye sahip.
İşte dolar Japon yeninde şurada görmüş olduğunuz yükseliş dolar endeksine etki ediyor. Yani dolar endeksinde bir fiyat yaratıyor. Gördüğünüz gibi her ikisindeki düşüş, e, her ikisindeki dolar lehine fiyatlama dolar endeksine bir yansıma getiriyor. Şimdi bu bir ortalama. Bunu lütfen yanlış anlamayın. Ee, sırf dolar endeksi yükseliyor, dolar endeksine yatırım yapmak diye bir durum söz konusu değil. Oranın içerisinde bir grup para birimi var. Bunun ortalaması alınıyor. Amerika'nın, örnek veriyorum, Amerika'nın ticaret ortakları eklendiğinde buna Çin yuanı gibi, Meksika pesosu gibi birimlerde eklendiğinde o zaman da Bloomberg dolar endeksi ortaya çıkıyor. Yani o zaman şey diyemeyiz, Bloomberg dolar endeksi yükseliyor, euro dolar da yükseliyor. Şey, euro dolar düşüyor. Bu şekilde söyleyemeyiz. Tam tersi aslında olay. Paritede de Merkez Bankası fiyatlaması gerçekleşiyor hala. Daha önce de söylemiştik. Bu görüntüyü sürdüreceğiz. bir sıfır dörtlere kadar yolumuz var. Avrupa Merkez Bankası müdahale edene kadar yolumuz var. Aşağı yönlü geri çekilmelerimiz bizim sürecek. Dolar lehine işleyecek piyasa. Bu yönde de kalıyoruz. Az önce de söylediğim gibi bir sıfır dörtlere kadar yolumuz var. Öncelikle tabii ki bir sıfır beş elliye dokunma isteğimiz söz konusu olabilir. Gördüğünüz gibi son dönemlerin iki bin on yediden bu yana gördüğümüz en düşük seviyeye kadar gelmiş durumdayız. Bunu da göz ardı etmemek gerekir. iki bin on yedi Nisan'ından bu yana görülen en düşük seviyelere doğru gittik. Ve dolar lehine fiyatlamalarda özellikle Amerika'nın bundan rahatsız olma olasılığı söz konusu olabilir. Bunu da belirteyim çünkü daha fazla faiz arttıracaklar. Euro dolarda bir seviyesine daha fazla yakınlaşacak demek oluyor bu. Avrupa faiz artışında geç kalırsa. Bu şekilde detaylandırmış olalım. Şimdi bütün e, mümkün olduğunca detaylara, konu başlıklarına değindik. Bugün Christine Lagarde'ın e, konuşması gerçekleşecek iki kez. Bunları dikkatle Euro dolar işlemleri yapan, DAX işlemleri yapan yatırımcılarımızın takip etmesinde fayda var diyelim. Herkese bol